Pekala Daphne, sen hazır olur olmaz başlayabiliriz, tamam mı?
Fred, son kez söylüyorum. Seninle çıkmaya hazır değilim. Egzersiz olsa da. Affedersin, fazla gerginim.
Gerilme. Ben varken hiç kimse seni yargılayamaz. Söz veriyorum.
Teşekkür ederim Fred. Senin yanında kendimi güvende hissediyorum. Çıkma egzersizi yapabiliriz aslında.
Sahi mi? Yani demek istediğim bu çok iyi olur. Daphne, alıcıları kontrol etmem gerek. Hemen dönerim.
Ah, işte şimdi yargılanacaksın.
Güzel olduğum için beni yargılama.
Bak Daphne, artık seni yargılayamaz.
Yok, yargılayabilirim.
Yavaş ol bakalım. Önce iki arkadaşla tanışmanı istiyorum. Bu Oakland. Bu da Brinkle.
Hebedia Grimm artık kimseyi yargılayamayacak. Çünkü kim olduğunu biliyoruz.
Gary ve Ethan.
Oo, nereden anladınız?
Evet, son derece sinsi davrandık.
O kadar değilmiş demek ki. Hebedia Grimm'in ayak izlerindeki tuhaf çentikler krampon izleriymiş. Gary'nin sohbet videosu önceden kaydedilmişti. Bilgisayarına sızıp asıl kayıtları buldum.
İki kayıp kostüm olduğuna göre iki Hebedia Grimm vardı.
Ama en kötüsü evine bir yıllık bırakarak suçu Dougal McGuinness'e atmaya çalıştınız. Ethan'ın yıllığı.
Hadi bunu yargılayın ezikler. Oh yeah! Beni yargılamak ister misiniz ha? Hadi yargılamak ister misiniz ya sen? Morardınız değil mi? Evet.
Elma, beni korkutuyorsun.
Asıl nedenini merak ediyorum. Neden yaptınız?
Kızlar, kızları korkutup kurtaracaktık. Böylece bizi seveceklerdi. Tıpkı eski batıda şövalyelerin yaptığı gibi ejderhalardan önce hani.
Evet, şövalyeler kızlarla çıkabilmek için etrafta dehşet saçarlardı.
Hah, hiç o şekilde düşünmemiştim.
Neden ikiniz de kılık değiştirdiniz?
Birbirimize güvenmiyoruz. Böyle çalışmak tek seçeneğimizdi.
Ama sizler kendi işinize bakmış olsaydınız bundan kolaylıkla sıyrılabilirdik.
Vay canına Başkan Nettles, Şerif Stone. <laughs> Çok hızlısınız. Gizemi çözdüğümüzü nereden anladınız? Yoksa bizi de mi gözlediniz?
Evet, aynen öyle. Sizi gözledik.
Neden bu şapkayı taktınız?
Şey, o bir e, kostüm. Hadi gidelim buradan.
Yardım için size çok teşekkür ederiz. Siz olmasanız bu gizemi çözemezdik.
Hayır oğlum, biz olmasak da kolayca çözerdin.
Brad haklı Fred.
Teşekkür ederim Judy.
Bir şey değil Brad. Biliyor musun Fred? Bu akşam kurduğumuz tuzağın sırrı hiç sır olmaması.
Sadece seninle birlikte çalışmak istedik sevgili oğlumuz.